iki bin yirmi dört üniversite tercihleriyle Anadolu Üniversitesi'nde yerleştiyseniz arkadaşlar şuradaki videomuzu izleyebilirsiniz. A U Z F'e nasıl kayıt yapacağınıza dair de video kanalımızda olacak arkadaşlar. O konuda da video çekeceğiz. A U Z F için yani İstanbul Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi için de video çekeceğiz. Örgün üniversitelere yerleştiyseniz arkadaşlar yerleştiğiniz üniversitenin sitesine bir bakın. Yerleştiğiniz üniversitenin sitesinde mutlaka kayıtların nasıl yapıldığına dair duyuruları vardır. Devlet üniversitelerine yerleştiyseniz zaten kayıtlar E-Devlet'ten yapılabiliyor. on dokuz yirmi bir Ağustos arası E-Devlet'ten kaydınızı yaparsınız. Şimdi Atatürk Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi'nde yerleştiyseniz arkadaşlar şurada bakın Y K S ile yerleşenler için duyurusu var. Y K S ile Atatürk Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi'nde yerleştiyseniz on dokuz yirmi bir Ağustos arası E-Devlet'ten kaydınızı yapabiliyorsunuz. Kaydınızı E-Devlet'ten yaparsanız herhangi bir evrak vesaire göndermenize de gerek yok. Başka bir işlem yapmanıza da gerek yok. Kaydınızı E-Devlet sisteminden yapabilirsiniz. Sistem açıldığında arkadaşlar, yani kayıtlar başladığında ayrıca videosunu da hazırlayacağız. on dokuz Ağustos'ta kanalımızda olur videosu. Kaydınızı E-Devlet'ten değil de online kayıt sistemi üzerinden yapacaksanız şurada bakın online kayıt sistemi var. İsterseniz buradan da kaydınızı yapabiliyorsunuz. E-Devlet'ten kaydınızı yapmayı unutmuş olabilirsiniz. Mesela tarihini kaçırmış olabilirsiniz. yirmi üç Ağustos'a kadar buradan da yapabiliyorsunuz. Buraya tıklarsınız, devam edersiniz. Online kayıt sisteminden kayıt yapanlar arkadaşlar kayıt bilgi formunu göndermeleri gerekiyor. E-Devlet'ten kayıt yaptıysanız bunu göndermenize gerek yok. Belgeyi nereye göndereceksiniz? Şuradaki adrese göndereceksiniz. Üniversitenin adresi bu. Kargoyla göndereceksiniz. Veya şuradaki gibi durumlarınız varsa, belge göndermeniz gerekiyorsa şuradaki adrese belgenizi gönderebilirsiniz arkadaşlar. E-Devlet'ten kayıt yaparsanız herhangi bir belge göndermenize gerek yok. Kayıt işlemleriniz arkadaşlar aslında çok basit. E-Devlet'ten kaydınızı yapabiliyorsunuz. Kaydınızı E-Devlet'ten yapamıyorsanız yine şu tarihler arasında online kayıt sistemi üzerinden üniversitenin internet sitesinden yapacaksınız. Şöyle üniversitenin sitesine geldiğimizde şurada online kayıt sistemi olacak arkadaşlar. Şurada bir yerde olur. Kaydınızı E-Devlet'ten yapamıyorsanız buradan üniversitenin sitesinden yapabilirsiniz. on dokuz Ağustos geldiğinde, kayıtlar başladığında daha detaylı videosunu kanalımıza yükleyeceğiz. Kayıt ekranları açıldığında kayıt adımlarını da göstereceğiz. Kanalımızı takipte kalın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.